Hem sizinle paylaşacağım hem de olayı anlatacağım. Şimdi bozulmalar sonrasında yeni ekle şapelin ortasında bir açıklık var. Ve biz bunu sorguladığımızda işte dediler ki Ruslar Rus onarımı sırasında, yani bunun Ortodoks dünyası için son derece önemli bir nitelik olduğunu düşünüyorum. Bu restorasyonda çıktı. Açığa çıktı. Dediğim gibi narteks dediğimiz kısım şurası. İleride Nikolaos'un yaşadığı döneme ait olduğunu düşündüğümüz zemin döşemesi. Bu son derece önemli. Yani şey olarak.
Şimdi Aziz Nikolaos Kilisesi bakanlığımıza ait olan bir müze, anıt müze ve buradaki restorasyon çalışmaları bu sene içerisinde başladı. Geçtiğimiz yıllarda da projesi onaylandı. Ancak restorasyon biliyorsunuz yeni bilgi ve bulgulara bağlı olarak o proje her zaman değişebilir. Bu süreci bu yapıda da yaşadık ve başarılı bir biçimde bu süreci götürdük. Bu çalışmalar esnasında bir de kilisenin Naos kısmında bulunan ambon rastlandı. Onun varlığını da biz 1910'daki bir fotoğraftan biliyorduk ve bunu da en azından çizgisel olarak yüzeyde gösterilecekti. Onun olduğu yerde şap, işte 70'lerde atılan o zemin döşemesi kaldırılınca altından ne var diye bir kazı çalışması yapıldı. Erken döneme ait kilisenin 4. yüzyıl dönemine ait bir zemin döşemesi ortaya çıktı. 4-5. yüzyıl Aziz Nikolaos'un ayağının bastığı zemin döşemesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu kilisenin mimarlık tarihi ve onun ikonografik değerini bir nebze daha artıracak bir keşif olarak biz bunu görüyoruz. Bunun üzeri belirli bir teknikle kapatılacak ve sergilemeye hazır hale getirilecek. Tabii bir taraftan insanların hem bunu görmesini istiyoruz, bir taraftan da korunmasını istiyoruz. Şapelin içerisindeki en özel yer ise şapelin kubbeyle örtülü, apsis, 3 apsisli bir bölümü var. Orası olduğunu düşünüyorum, ortadaki kısım. Ve burada apsisin tam cephesinde de son restorasyon çalışmalarında çıktı bir Pantokrator İsa freski tespit edildi. Dolayısıyla bu da buranın özel bir yer olduğunu gösteriyor. Kutsal Kabir Kilisesi'nde Hazreti İsa'nın çarmıhtan sonra konulduğu kabrin tam üzerine gelen kısımda bir açıklık var ve burası Paskalya törenleri sırasındaki Ortodoksların en kutsal kabul ettikleri Törenlerdir. O törenler sırasında ekinoks zamanında 21 Mart'ta yukarıdan o açıklıktan düşen ışık Hazreti İsa'nın kabrinin üzerine gelir ve Ortodoks rahiplerden birisi kabrin içerisine girerek düşen o kutsal ışığı muma yansıtır, mumu yakar. O mumu da daha sonra diğer şapel mensuplarına dağıtır. Bu ritüelin bir benzerinin Aziz Nikolaos Kilisesi'nde de ben olduğunu tahmin ediyorum ve bu kubbenin de bu amaçla yapıldığını düşünüyorum.
Birleştirilmesi yapıldı. Taşları birleştiriyoruz epoksi malzemeyle.
Mislileri ve alfabesini iyi bilmediği anlaşıldı. Опять то, что вы правда? Ребята, вот то, что до карниза, это постройка Константина Мономаха.